Sevgili kardeşlerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah kardeşlerim. Ben sizlere farklı paylaşımlar paylaşmaya devam ediyorum. Sizlere bugün paylaşacağım tarifim tadı ve görüntüsüyle nefis bir baklava tarifi. Yedikçe yiyeceğiniz bir tarif. Gerçekten burada çevremde yaptığım kardeşlerimiz de çok beğeniyorlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz kardeşlerim. Bunlar için gerekli olan malzemeler, bakın bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı sütümüz var, iki yumurta, bir yemek kaşığından biraz fazla tereyağı, e, eritebilirsiniz de ben bu şekilde koyacağım. Ev sirkesi yarım çay bardağına yakın, üzerine birazcık da limon suyu e, sıktım. Elma sirkesi, İnşallah ondan isteyen kardeşlerimiz de oluyor, tarifini yapacağım Allah'ın izniyle. Yaptığımda paylaşırım. Kendim yapıyorum sirkelerimi kardeşlerim. Ve ben buğday nişastası kullanıyorum. Sizler her ikisini de kullanabilirsiniz. Ve yedi bardak su bardağına yakın unumuz var ama yine ölçüsünü tam yaparken vereceğim. Burada da çok az bir tuz koyacağız. Üzeri için bir paket tereyağı ve bir çay bardağına yakında sıvı yağ kullanacağım. Bir paket yüz elli gram cevizim var. Sizler kardeşlerim daha fazla da koyabilirsiniz. Bunu fındık olarak da tercih edebilirsiniz. Evet, Allah'ın izniyle yapım aşamasına başlayalım kardeşlerim. E, yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı e, çok memnun olurum ve bizi desteklerseniz, yaptıklarımızı da beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayınız sevgili kardeşlerim. Evet, başlayalım yapımına. Evet kardeşlerim, malzemelerimizi bakın ben sizlerle beraber koymak için ilk önce bakın ölçülü olarak kullanalım. Unumuzun hepsini birden dökmeyelim kardeşlerim. Çünkü daha sonra ilave edebiliriz ama bu tatlı hamurları çok da katı olursa hem açması hem de tadı çok iyi olmayabilir. Bakın bir e, su bardağı unumu koydum. Ben biraz koyduktan sonra daha sonra ilave edeceğim yoğururken kardeşlerim. Bakın şimdi ikinci su bardağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Allah'ın izniyle besmelemizi tekrar çekiyoruz ve başlıyoruz kardeşlerim.
Bu akla, ay baklavasının tarifi gerçekten kardeşlerimiz yaptığınızda göreceksiniz. Hem çok güzel ve yapımı da çok zor değil bu tatlımız. Ben böyle bir havuz açayım. Evet kardeşlerimiz, bunlarda bakın ben dört su bardağı un koydum. Daha sonra ilave edeceğiz. Ama şimdilik yeterli. Yoğurdumuz. Arzuya göre kabartma tozu da koyulabilir ama sirke olduğu için ben gerek görmüyorum kardeşlerim. Bakın bir fiske, yani biraz daha da fazlası e, tuzumu koydum. Sirkemi kattım. Bunlar da siz hazır sirke de kullanabilirsiniz kardeşlerim. Evet. Çok katı değil ya, bakın. Ben şimdi yoğurma işlemine başlıyorum. Ununu tekrar yaptıkça ilave edebilirsiniz arkadaşlar ama hepsini birden dökmeyelim. Çok fazla gelebilir. Evet kardeşlerim, devam ediyoruz yoğurmaya. Bakın ben beşinci su bardağımı da böyle yavaşça ilave ediyorum. Dediğimiz gibi dört su bardağı koydum. Daha sonrasında yavaş yavaş ilave ederek katıyorum kardeşlerim. Toparlanmaya başladı. Bakın beş su bardağı da yeterli olacaktır kardeşlerim. Bir daha kontrol edeceğiz inşallah. Evet kardeşlerim, ben hamurumu bakın beş bardak yeterli oldu unumuz. Onun için hepsini birden katmayalım. Unumuzu yoğururken ayarlayarak katalım. Daha iyi olacaktır. Biraz da böyle masada yoğurmak istiyorum.
Bakın kardeşlerim, hamurumuzu ayırıyorum. Bezeleri ayıracağım. Daha sonra hep birlikte biraz dinlendikten sonra yapım aşamalarına devam edeceğiz. Evet kardeşlerim, ben yoğurmuştuk. Bunları bezelere ayırdım. Tabii ki bunların bezelerini büyük yaptım. Öbür baklavalarımızı da küçük yapıyoruz. Ama ay baklavasında büyük açacağımız için e, kardeşlerim gerek yok küçük açmamıza. Evet. Bakın bayağı büyük yapmıştım. Hatta tepsinize çok geldiyse e, buzdolabı poşetinin içine koyup buzluğa koyduğunuzda daha sonra hamurumuzu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kardeşlerim birazcık hamurumu dinlendireceğim. Daha sonra ki aşamalarını da beraber paylaşacağız inşallah. Evet kardeşlerim, ben hamurlarımı dinlendirdim. Bakın e, buzdolabı poşetlerinden başka bir tepsime sardım. E, sizler normal unlayıp da koyabilirsiniz de. Bu şekilde bakın, hatta aralarına koyacağım. Bir iki saat kadar buzdolabımda bekleteceğim. Akşamdan yapıp hamuru sabah da yapabilirsiniz veya dolabınıza koyup sonradan da kullanabilirsiniz. Eğer çok acilse işiniz hemen de biraz dinlenince hamur açabilirsiniz kardeşlerim. Tekrar başlayalım inşallah. Ee, burada çok bol nişasta kullanacağız kardeşlerim. Biraz büyüteceğiz. Büyüttükten sonra aralarını bol nişastalayıp e, bunları bekleteceğiz biraz. Bekletince daha da güzel olduğunu, açılmasını göreceksiniz kardeşlerim inşallah. Evet kardeşim, ben biraz açayım bunlardan. Evet kardeşlerim, bakın ben devam ediyorum. Ee, sizlerin zamanını almamak için biraz daha ilerletiyorum. Bu şekilde kardeşlerim aralarına e, buzdolabı poşetleri koydum ama sizler direkt hemen acilse anında açabilirsiniz. Yeter ki biraz hamurlarımız dinlensin. Yoğurduğumuz hamurlar. Bol nişastalı açtığım için masamızda bakın. Bu şekilde tabak büyüklüğünde yapıyoruz.
Evet, küçük tabaklar kadar yapabileceğimiz. Ee, burada kardeşlerim aralarına böyle poşetler koydum ben. Bir iki saat dinlendireceğim ama dediğimiz gibi sizler yapabilirsiniz. Benim tepsim çok büyük değil. Bundan hatta iki tepsi de çıkabilir kardeşlerim. Ona göre sizler de malzemeleri ayarlayabilirsiniz. Eğer tepsileriniz küçükse yarı olarak da kullanabilirsiniz kardeşlerim. Bunun üzerini kapatıp e, buzdolabında dinlendireceğim inşallah. Daha sonra beraberce açacağız. Sevgili kardeşlerim, bakın ben e, buzdolap poşetleriyle beklettiğimiz tatlımızın hamurunu e, şimdi inşallah yapım aşamalarına devam ediyoruz. Eğer işiniz acilse hiç bekletmeden de yapabilirsiniz. Sadece biraz hamurumuzu dinlendirelim. Burada da cevizlerimiz, çekilmiş cevizimiz. E, aralarına çok az sıvı yağ yine koyuyorum yufkaların arasına. Ve nişastamız olacak. Hep birlikte başlayalım inşallah kardeşlerim. Kardeşlerim bakın sizler nasıl tercih edersiniz bilemiyorum. Tekli de yapabilirsiniz, üçlü de. Kaç tane yufka isterseniz üst üste açabilirsiniz. Ben bunu ikili koydum. Daha çabuk oluyor arkadaşlar yufkalarda. Bazen üçlü açıyorum. Nasıl denk gelirse. Sadece bunlarda dikkat edeceğim hususlar üst üste yufkalarda böyle arada bir kat olan yufkamızı kardeşlerim bu şekilde yapmamız ki yapışmasın yufkalarımız. İstediğimiz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. E, açılabildiği kadar yeriniz müsaitse açtığınız sofranız, masanız açılabiliyorlar bunlar. Kolay olsun diye kamera açısından küçük oklavayla başladım ama daha sonra büyütürken büyüğünü alacağım. Evet kardeşlerim, açmamız devam ediyor. Bakın ikili, üçlü veya tekli olarak nasıl isterseniz e, kardeşlerim hamurlarımızı o şekilde açabilirsiniz.
Arada bir e, yapışmamasını istiyorsanız bakın kardeşlerim, bu yufkalarımız bakın gayet açılabiliyor bu şekilde yaptığımızda. Bunları birkaç tane de yapabilirsiniz kardeşlerim. Sadece nişasta koymadan da poşete koyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, her iki türlü oluyor dediğimiz gibi. Biraz kamera açımız dar olduğu için böyle yandan açmaya çalışıyorum ama inşallah görünüyordur kardeşlerim. Kardeşlerim bakın şimdiden bile gayet ince oldu. Biraz daha da hatta inceltebilirim. Ee, bakın şu an <laughs> yazı yok da size böyle e, gül var. Buradan göstereyim. Altını e, rahatlıkla görebilirsiniz kardeşlerimiz. Yine de biraz daha büyüteceğim ben. Böyle ikili, üçlü, hatta dörtlü bile e, bazen açıyorum. Birkaç tane yufkalar üst üste. E, daha pratik oluyor kardeşlerim. Ama tek tek de açabilirsiniz. E, tabii ki tercihinize kalmış. Biraz daha büyüteceğim. Daha sonra içine cevizimizi koyup e, kesmeye başlayacağız inşallah kardeşlerim. Bu şekilde kardeşlerim devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben üç tane yufkamı e, bu şekilde sardım. İster elimizle katlayarak ister oklava yardımıyla e, katlayabilirsiniz. Böyle tepsimi çok az yağlıyorum kardeşlerim.
Ve burada e, bakın kardeşlerim, bu şekilde bardakla da yapabilirsiniz. Veya herhangi bir aparatla kullanabilirsiniz. Yediğinizde gerçekten çok beğeneceğiniz bir tat. E, genelde çevremde beğenerek istiyorlar bu tarifimi. Sizler de inşallah yapar ve beğenirsiniz kardeşlerim. Bakın bardakla da e, çok rahat olan bir tatlı. Evet kardeşlerim, ben bir de böyle çaydanlık içinde kullandığım bu şekilde var. Bakın sizler de varsa bundan da yapabilirsiniz ama bardakla da oluyor. Hiçbir sorun yok. Bu şekilde kesip tepsimize diziyoruz kardeşlerim. Arkadaşlarım, e, kardeşlerimiz bitti açmamız. Şimdi yağını dökerek fırınımıza koyacağız. yüz seksen derecede fırınların ölçüsü değişebiliyor. Bakın kardeşlerim burada e, üstlerinden almaya çalıştım tortularından bakın. Bir çay bardağı sıvı yağımız, e, bir paket de tereyağımız vardı. Onları e, yağımızı bayağı bir ısıttık. yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar, bazı fırınların ayarları farklı olduğu için tam net saat veremiyorum ama e, bir yarım saate veyahut da altmış dakikaya olur kardeşlerim. Fırınımızda tatlımız pişerken biz de üzeri için, e, şerbeti için arkadaşlar beş su bardağı şeker, beş su bardağı su koyacağız. E, şerbet koyulaşıncaya kadar kısık ateşte pişireceğiz inşallah. Fırınımızdan çıktığı zaman tatlımızın üzerine dökeceğiz.
Bakın kardeşlerim, tatlımız üzerine şerbeti ve kızardıktan sonra şerbetimiz döküldükten sonra daha da güzel olacaktır inşallah. Evet kardeşlerimiz, tepsimiz pişti. Fırından çıkarttık. Çok az durduktan sonra bakın çok sıcaklığı gitmeden e, şerbetimizi de kaynattım. O da bir beş dakika bekledim. Kaynadıktan sonra biraz koyulaştırdıktan sonra şerbetimizi bakın. Şimdi tekrar şerbetimizin şerbetini döküyoruz. İkisi de sıcaklığını ayarlıyoruz kardeşlerimiz. İkisi de sıcak olursa daha güzel olur. Üstünü kapamayalım. Kapatırsak hamurlaşabilir. Soğuduktan sonra kapayalım. Şerbetimiz kendini çekecek. Evet. Bu şekilde kardeşlerim, denemek isteyen kardeşlerimize inşallah sizler de beğenirsiniz. Şu anda şerbetli olarak duruyor ama çektiği zaman daha güzel olacaktır.